Dersime bir hadisi şerifle başlıyorum. Rabbim istifadeyi nasip eylesin. Hadisimizin ravisi Enes bin Malik radıyallahu anh. Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: İnne izamel ceza, mükafatın büyüklüğü, ma'a izamel bela, belanın büyüklüğüne göredir. Başına gelen belanın büyüklüğüne göre sana ahirette ne verilecek? Bir mükafat verilecek. Belalar aynı mı? Değil. Kiminin başı ağrıyor, kiminin beyninde tümör var değil mi yani? Yani dertler de farklı farklı. Sıkıntılar da farklı farklı. Evet. Ve Efendimiz buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, ve sabru inde sadmetil ula, sabır musibetle ilk karşılaştığın andadır. Sabır musibetle ilk karşılaştığın anda. Yani musibetin şiddet sana dokunduğu anda, sen zaten bir imtihandasın ya. O anda bir refleks göstermek, o anda bir mukavemet göstermek. Ondan sonra insanın aklı başına geliyor mu? Hatırlayın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hani bir kadına, kadının yanından geçiyor değil mi? Ona sabrı telkin ediyor. Kadın diyor ki benim başıma gelen senin başına gelmedi diyor. Diyorlar ki sen ne yaptın? Bu Allah'ın Resulüdür Aleyhisselam. Yanına gidiyor diyor ki ya Resulallah ben senin olduğunu bilmiyordum. Efendimiz Aleyhisselam ona da aynı sözü söylüyor. Sabır ilk toslama anındadır. İlk vurduğu anda kardeşler. Ve buyurdu ki Efendimiz Aleyhisselam ve innallaha iza ahabba kavmen ibtelahum, Allah bir kavmi sevdiği zaman ne yapar? Rabbimizin işleri bir garip kardeşlerim. Onu onları belaya, musibete düçar eder, onlarla imtihan eder. Cenab-ı Hakk'ın sevgisinin alametidir bu. Yani öyle bir şey ki, şimdi insana kardeşlerim bizim dengelerimiz şaşmış. Biz nimet verildiği zaman ne zannediyoruz? Allah'ın sevgisine mazhar olduğumuzu zannediyoruz. Üstadımız diyor ki senin nimet zannettiğin çok şeyler vardır ki onlar aslında nimet değil. Çoğuna bela olmuş değil mi? Gençlik bir nimet, bela olmuş mu dışarıda? Hastalık bir bela, nimet olmuş mu çoğuna da? Adam uyandırmış ya, ahiretine ciddi çalışıyor.
Evet. Şimdi ve Efendimizin son nasihatı. Dedi ki femen radiye, kim de o musibete, o belaya razı olursa felahur rıza, Allah ona ondan razı olur, o Allah'ın rızasını kazanır. O musibet bir imtihandı ya, sen ona rızayla mukabele ettiğinde ne yaparsın? Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanırsın. وَمَنْ sahita, kim de öfkelenirse felahu sahatu, o da Allah'ın gazabını kazanır. Allah da ona öfkelenir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Muaz'a yazdırdığı bir mektup var. Demin o denk geldi, böyle karşıma çıktı. Hazreti Muaz radıyallahu anh çocuğunu kaybetmiş kardeşler. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselam, o Allah'ın sana bir ihsanıydı. O Allah'ın bir memlukuydu, kuluydu. Onu sana verdi. Seninle onu ferahlandırdı. Şimdi mükafatını sana vermek üzere onu senden aldı. Sabret. Sabret. Ve en sonuna şunu diyor. Sakın hem bu musibetin elemini çekmek hem de sevabından mahrum kalmak gibi iki belaya birden düşme. Ne kadar ibretlik değil mi? Ya zaten gelmiş, çekeceksin bunu. Bedavadan çekme, değil mi? O bir imtihanda olduğunun bilincinde ol. Zaten evladını kaybettin. Bu işin mükafatını da kaybetme. Şimdi kardeşler, belalar sırf evlat değil. Hastalıkla, değil mi? Sıkıntılarla insan hoşuna gitmeyen her şey musibet. Bizde bir öfke var mı? Var. Biz istiyoruz ki alemin çarkları bizim keyfimize göre dönsün. Hep bizim dediğimiz olsun. İnsanı öfkelendiren şey istediği şeylerin olmamasıdır. Aslında kader ilahi bir şey takdir etmiştir. İnsan içeride kendi imparatorluğunu kurduğu için, nefsin bir imparatorluğu olduğu için kabul etmiyor. Benim dediğim olsun. Rıza göstereceği yerde ne yapıyor? Gazaplanıyor. O gazabıyla Cenab-ı Hakk'ın gazabını kendine celbeder. Kendine celbeder. Evet kardeşlerim, hadis-i şeriften nasibimiz bu olsun.